İhtiyar yaşlı dervişlerime derim ki, iyi anlayın burayı, not edin. Kafanız karıştı, ne okuduğunuzu bilemiyorsunuz. Dersinize böyle devam edin. Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallahil azim ve bihamdihi estağfurullah. Melaike sınıfına geçersiniz. Anlatabildim mi? Tekrar ediyorum. Yaşlanmış bilmiyor, adetten haberi yok. Ne okuduğunu bilemiyor artık. Sadece bunu ezberlesin. Bakın. Tesbihlerinde iş olsun diye dolandırsın. <laughs> Evet. Tekrar ediyorum. Yaşını başını almış. E, adeti artık bilmiyor. Unutuyor nereye gittiğini. Rahatsız oluyor. Bunlara tavsiye ediyorum. Hiç üzülmesinler. Daima ellerine tesbih alsınlar. Dersleri bu. Şeyhler olarak veriyorum. Sübhanallah ve bihamdi, Sübhanallah ve azim, ve bihamdi estağfurullah desin geçsin. Vay! Nasıl? Melaike-i kiramı zatı gibi. Oh! Bakın. Neler var, ne kolaylıklar var. Ama aklın eriyor. Kargayı bülbül diye satıyorsun. Ya.